Hatta <clears throat> senin en zararlı diyor, hani 28. lemada, en zararlı düşmanın, Arapçasını hatırlayamadım. En zararlı düşmanın nefsindir. Senin en zararlı düşmanın nefsindir. <clears throat> Çünkü ben nefsimi herkesten ziyade nasihata muhtaç görüyorum. Bu cümleye kim dahil değil? Biri söylesin ya. Hangi ehli iman dahil değiliz? Hep dahiliz. Bak. Ben nefsimi herkesten ziyade. O zaman hepimiz ne diyeceğiz? Herkesten ziyade. Sen herkesten ziyade. Sen hepimiz herkesten ziyade diyeceğiz. Vaktiyle 8 ayetten ki Fihriste 8 ayeti veriyor. Meraklılar bakabilirler. 8 sözü daha bir dikkatinizi rica ediyorum. Biraz uzunca nefsime demiştim. Mesnevi Nuriye'de Üstadımız ne diyor? Kendi nefsine ders okurken tafsilatlı, mufassal, tafsilatlı okuyacaksın. Uzun uzun okuyacaksın. Cemaate icmali diyor. Biraz uzunca nefsime demiştim. Uzunca. Şimdi kısaca ve avam lisanıyla. Avam lisanı böyle olsa havas nasıl olur düşünmek lazım. Hep Rüştü abi böyle söylerdi. Nefsime diyeceğim, yine bak nefsime diyeceğim. Kim isterse beraber dinlesin. Demek ki dinlemekte herkes serbesttir. Kimseyi Risale-i Nur dersi dinlemeye kimse kimseyi mecbur etmiyor. İsterse. Buradan bir daha okuyoruz. Ne diyor burada? Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için 5 nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım. Nefsimle beraber. Çünkü nefis bu tür nasihatleri istemiyor. Dinlemek istemiyor. Çünkü nefis hiçbir kimsenin hata yaptığını, yanlış yaptığını, kusur yaptığını kabul ettiremiyor ki. İstemiyor yani.